Tüm tatlıları alıyor. Onların hepsini yiyor. Onlar da bitiriyor. Multivitamin içeriğini mi sordun? Hemen söylüyorum. A vitamini, E vitamini, K bir, D üç, C, B üç, B beş, B bir, B iki, B altı, folik asit, B on iki, biyotin. Ve bunlar dümenden değil yani, böyle üç beş miligram falan değil, bayağı yüksek. Bana yazmış ki Solgar Molgar varken sizin markan ne kadar onun üstüne geçebilir? Solgar'ın hiç arkasını okudun mu? Solgar'dan bir vücut geliştirme sporcusu, kas kütlesi yüksek bir insan. Açıkçası çöp. Ben zamanında aldım, tamamen pişmanlık. D vitamini alıyorum. Lan kaç ünite vardı? yüz ünite falan. Ee, çok acayip düşük. Günlük üç bin dört bine kadar çıkabilir yani bir bodyci. Mesela Buğra Keskin'e sizce yeterli mi Furkan Er'e? Harbi Buğra Keskin çok sert duruyor burada.
Karnı çok sert abi.
Abi
Ben karnı ayıkamadım. Üst genetik.
Senin mi- mide kapanmıyor galiba.
görüntü dese
Çok kolay kolay kapanmıyor ama
Yağ yakarken multivitamin alsam sıkıntı olur mu? Saçmalama. Niye olsun?
çok şey oluyor.
Şişe.
Zaten
Şu alt özellikle.
su yok sende.
Bağırsak tarafı.
bir de şu an yediğim içtiğim haddi hesabı yok.
Nasıl oluyor abi?
Öyle abi ya, işte öyle.
Demek yıllar bir de kas kaliten arttıkça.
Aynen öyle. Ben onun adele sertliğini başka kimsede görmedim mesela.
Hadi ya hep beraber bir fotoğraf çekelim. Bacak çabuk kapanıyor hemen.
Furkan'dan çok daha sert duruyor harbi.
He.
Alt taraf.
Abi çıplak fotoğraf ben dahil olmasam.
Çoğu kişinin de bacak en son kapanır.
<laughs>
Evet.
Abi gelmeyeyim ya.
Lan gel olacak.
Abi yetmiş kiloyum dur ya.
Lan ne olacak?
<laughs>
Her kiloda adam var işte.
Herkesin kendine göre kilosu. Gel gel, ayrı kaybolmaz.
Çok kişi izliyor abi. Emin abi sen de
Baksana karnına.
Yok abi biz bittik ya.
kapanma mapanma. Aynı kuruluktasın abi. Bak.
Ne bitmesi abi. Bak senin oblik çizgin de çok güzel.
Ben bu sene hayatımın karnını çalıştım
Emin Çapan'ın da genetiği çok değişik ya.
ya.
Peki abi